Şekersiz pekmezli mürdüm eriği reçelim pişti ve e, sıcakken kavanoza aldım. Üzerinde sıfır bir kapakla kapattım. Kapatma şeklini daha önce anlatmıştım size. İki kere geri, geriye, bir kere ileriye çeviriyorum ve e, asla ters çevirmiyorum. Bu şekilde uzun zaman koruyabiliyorum ama açtıktan sonra buzdolabında saklarsanız tabii ki iyi olur. Ee, çok güzel kıvamı, lezzeti harika bir reçel. Ben iki üç yıldır reçelimi, reçellerimi hep bu yöntemle yapıyorum. Diyetteyseniz, hatta şeker hastasıysanız bir miktar, az bir miktar bile onu yiyebilirsiniz. Tarifimin ayrıntılarını videomda paylaştım. Tarifimi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Mürdüm eriklerimi güzelce doğradım ve tencereme aldım. Şimdi tenceremin altını yakacağım ve bir süre pişireceğim. Şeker olmadığı için sulanmayabilirler. Biraz su ekleyebilirsiniz. Ama benimkiler çok olgun olduğu için bir de kısık ateşte yapıyorum. O yüzden sularını salacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi bir beş dakika falan eriklerimin pişmesini bekleyeceğim. Evet, eriklerim kaynamaya başladı ve sularını da salmaya başladı. Şimdi biraz ezilmesini bekleyeceğim. Biraz yumuşasınlar. Daha sonra da pekmez ekleyeceğim biraz. Eriklerim bayağı pişti. Ezildiler. Şimdi pekmezimi de ekleyeceğim. Eriklerim tatlı olduğu için üç yemek kaşığı ekliyorum. Bir tadına bakın. Eğer erikleriniz ekşiyse biraz daha fazla koymanız gerekebilir.
Şimdi bu aşamadayken bir el blenderıyla iyice püre haline getirebilirsiniz. Ya da robottan geçirebilirsiniz. Ama sonra tekrar ocağa almamız gerekiyor. Şimdi ben bunları birazcık püre haline getireyim. Sonra tekrar geliyorum. Evet, eriklerimi birazcık püre haline getirdim. Blender'dan geçirdim. Şimdi birkaç damla da limon sıkıyorum. Kıvamı da çok güzel. Bakın. Marmelat kıvamında oldu. Şimdi her zaman yaptığımız gibi sıcak sıcak küçük kavanozlara koyup ağzını da sıkıca kapatıyorum. Yeni bir kapak olmak şartıyla.